Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasta tadında kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz Rusya'nın meşhur pryanik kurabiyesiymiş. Çok sevilen bir kurabiyeymiş. Ben de ilk kez yapacağım. Buyurun yapımına başlayalım. İlk önce 2 bardak sütümüzü cezvemizin içerisine aldık. Ben 2 ölçüden yapıyorum. Bunu ısıtacağız. Kaynatma derecesine gelene kadar ondan sonra ocaktan alacağız. Kabımızın içine 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz. 2 su bardağı şekerimizi döküyoruz. Kaynamaya yakın sütümüzü döküp topaklarını açacağız. Topak bırakmayacağız. Döktüğümüz un ve şekerimizi karıştırıyoruz. Kaynamaya yakın ocaktan alıyoruz. Ve sütümüzü kabımızın içine yavaşça döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz bu malzemeleri. 2 yumurtamızın sarısını hamurumuzun içine koyup güzelce karıştırıyoruz. Beyazı da bir kenarda sos için bekliyor. Tekrar belirtmek istedim. Ben iki ölçüden yaptığım için malzemeler biraz fazla gelebilir. Bu malzemeleri yarıya böleceğiz. O şekilde yapacağız. Bir çay bardağının yarısını kullanıyoruz. Ben bir çay bardağı doldurdum yağımızı. Bütün malzemeleri bir kabın içerisinde yavaş yavaş ekleyerek birleştireceğiz. Unumuzu da ekliyoruz, bir su bardağı, yavaş yavaş kontrollü bir şekilde. 2 paket kabartma tozumuzu döküyoruz ve 2 kaşık çay kaşığıyla karbonatımızı ekliyoruz. 1 çay kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Tabii ki bu arzuya göre ve karıştırıyoruz. Şimdi kakaomuzu ekliyoruz. Yavaşça karıştırıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bunu tezgahın üzerine alıp merdane ile açacağız.
Tezgahın üzerine almış olduğumuz hamuru merdane yardımıyla açıyoruz. Birazcık un yardımıyla açalım. Yapışmasın. Bu şekilde açtım. Altında birazcık un var. Bir aparat yardımıyla şekiller yapıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Sizin elinizde aparat varsa aparatla da yapabilirsiniz. Benim elimde bardak vardı. Bardakla kesmiş olduklarımı tepsiye yerleştireceğim. Kurabiyelerimizi tepsiye dizdik. Önceden ısıtılmış fırında 150 derece, 160 derece fırında 10-12 dakika pişireceğiz. Kontrolü sağlayalım. Şimdi ikinci parçamızı da açıyoruz. Uygun kalınlıkta açtıktan sonra aparatla kesiyoruz. Açtığımız hamuru aparat yardımıyla kesiyoruz. Şimdi geldi sıra üzerindeki sosu yapmaya. 2 su bardağımızı kabımızın içine, çırpma kabımızın içine pudra şekeri, 2 su bardağı pudra şekeri ve 2 tane yumurtamızın akını içine boca ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar limon suyu döküyorum ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Uygun bir kabın içine aldım tepsiden ve yapmış olduğumuz sosu üzerine bulayacağız. Yanlarına getirecek şekilde süreceğiz. Ama tadı harika. Vallahi tepsiden 3-4 tane yedim. Herkesin tabi damak zevki farklı. Ama bunu herkesin sevebileceğini düşünüyorum. Çok güzel bir şey oldu.
Şunu da başarıyla yapabilirsem harika olacak. Tepsimizi hazırladık. Kurabiyelerimizi sosa buladık. Vaktiniz varsa bir gün bekletin. Çünkü bunların kuruması gerekiyor. Ben fırında kurutacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim bu konuda da. Çok güzel oldu. Tadı harika yani. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Şimdi fırına gidelim. Kurabiyelerimiz hazır. Yani Rusya'nın pryanik kurabiyesi. En sevilen kurabiyesi. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.